Ve sevgili Bordo Berelilerim, Kamp Plus'ta on altıncı güne geldik. Dile kolay, zamanı çok hızlı bir şekilde ilerletiyoruz. yirmi üç günde ben size bu coğrafyayı öğreteceğim. Öyle elli beş videoda, altmış videoda, doksan videoda zaman ayırmaya hiç gerek yok. yirmi üç videoda bu olayı pratik bir şekilde size lazım olan detayları vererek T Y T'de full çektirme hedefindeyim diyorum ve başlıyorum. Türkiye'nin akarsuları, Türkiye akarsu bakımından zengin bir ülke midir? Zengindir. Neye göre zengin? Orta Doğu'ya göre zengin. Yani Irak'a, Suriye'ye, efendim Arabistan'a göre, Libya'ya göre zenginiz arkadaşlar. Biz Orta Doğu'nun su bakımından, akarsu bakımından en zengin ülkeyiz. Peki hangi akarsularımız nereye dökülüyor? Genel özellikleri neler? Hadi bunlara biraz kafa yoralım. Öncelikle Türkiye akarsularının özelliklerini benim öğrencim bilecek. Nedir özelliği? Arkadaşlar boyları çok uzun değildir. Neden? Çünkü genel hatlarıyla bakın şuraya çiziyorum. Kaba hatlarıyla bir Türkiye'yi çizdim. Biraz fazla kaba oldu ama olsun. Önemli olan olayın mantığını kavramak. Türkiye'de dağlar böyle uzanmıyor mu? Evet. E, akarsular genelde dağlardan doğuyor. Akarsular dağlardan doğduğu için ve dağlar da kıyıya çok yakın olduğu için akarsularımız büyüme, uzama şansı bulamıyor. Bakın mantığınıza yatırıyorum. Hemen şurada Karadeniz'e dökülüyor. Burada da Akdeniz'e dökülüyor. Dolayısıyla neden Türkiye akarsularının boyları uzun değil? Çünkü uzama şansları yok. Üç tarafı denizlerle çevrili. Dağlardan doğduğu için dağlar kıyıya çok yakın. Dolayısıyla uzayamıyor. Bu bir. Başka yatak eğimleri ve akış hızları çok fazla. Neden? Çünkü biz yüksek bir ülkeyiz. Zaten buna dayalı olarak denge profiline de uzak. Şimdi Türkiye şöyle dağlık bir ülke. Akarsu şöyle denize ulaşmaya çalışacak. <clears throat> Şimdi bir akarsuyun şuradan doğması ile bir numaralı yer, iki numaralı yerden doğması arasında fark var. Ne kadar yüksekten doğarsa akış hızı o kadar fazla olur. Akış hızı ne kadar fazla olursa aşındırma gücü o kadar fazla, erozyon şiddeti o kadar fazla ve bunun önüne iki numaralı akarsu önüne baraj kurduğun zaman enerji üretme kapasitesi o kadar fazla. Anlatabildim mi? Peki denge profiline uzak derken neyi kastediyorsunuz hocam? Diğer videolarda anlattım ama olsun burada da anlatıyorum. Bir akarsu deniz seviyesine ne kadar uzaksa, bakın deniz seviyesi sıfır metredir. Deniz seviyesine ne kadar uzaksa denge profiline o kadar uzak demektir. Akarsu yükseklerden doğar. Yatağı deniz seviyesine göre çok yüksektir. Bu denge profiline uzak demektir. Akarsu yatağını aşındıra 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 nereye yaklaştırır? Deniz seviyesine. Deniz seviyesine yaklaştırdıkça ne olur? Dengeye yaklaşmış olur. Deniz seviyesine yaklaşırsa akarsuyun yatağı, o zaman akış hızı azalır. Enerji potansiyeli azalır, aşındırma gücü azalır, akarsu menderes çizmeye başlar. Yani şöyle dağdan doğan bir akarsu ile şurada aşağıda vadiden doğan bir akarsuyun akış hızı, efendim aşındırma gücü, enerji potansiyeli aynı değildir. O zaman Türkiye'de denge profiline en uzak bölgemiz hangisidir?
Doğu Anadolu. Peki en yakın bölge hangisidir? Denge profiline Marmara. Niye? Çünkü Marmara deniz seviyesine yakın. Hatta fiziki haritada hangi renkle gösteriliyor Marmara? Yeşil renk. Yeşil renk ne demek? Yükseltisi beş yüz metre ve altında olan yerler. Ama Doğu Anadolu'nun yükseltisine kadar ortalama yükselti iki bin metre. Bakın biri beş yüz metre Marmara. Doğu Anadolu iki bin metre. Deniz seviyesi kaç? Sıfır. Hangisi sıfıra daha yakın? Marmara. Peki şıklarda Marmara yoksa o zaman Ege diyeceksin. Hidroelektrik enerji potansiyelleri yüksektir. Özellikle hangi bölge dedik? Yine Doğu Anadolu. Ulaşım için elverişsizdir. Yani üzerinde gemiyle bir yerden bir yere gidemezsin. Bak dört tane nedeni var. Bir, akış hızı çok fazla. İki, boyları kısa. Üzerine gemi koymaya değmiyor. Üç, rejimleri düzensiz. Seviyesi bazen yükseliyor, bazen alçalıyor. Gemiyi hangisi sadece ilkbaharda mı ulaşım yapacaksın? Yazın su seviyesi düşüyor. Gemiyi kaldıramıyor. Dolayısıyla bu özelliklerinden dolayı rejimi düzensiz, boyları kısa, akış hızı fazla, akıntıya karşı kürek çekemiyorsun ve su miktarı az. Bu dört nedenden dolayı Türkiye'de ulaşım yapılamıyor akarsularda. Sadece Bartın çayını hariç tutuyorum. Bartın çayında az da olsa küçük de olsa bir ulaşım yapılabiliyor. Rejimleri düzensiz ve boyları kısa. Rejimleri neden düzensiz? Çünkü biz yağış rejimi düzensiz bir iklime sahibiz. Her mevsim Türkiye'ye yağış düşmüyor ki. İlkbaharda çok düşüyor. Bazı yerler kışın yağış alıyor. Ama Karadeniz her mevsim yağış alıyor. Bu sebeple Karadeniz'deki akarsular her mevsim beslendiği için yağış rejimi düzenli olduğu için akarsuyun rejimi de düzenli. Her, her zaman aynı miktarda su akıtabiliyor. Bazıları e, vadi kaynaklarıyla besleniyor. Bu arada kaynak tiplerine de değineceğim. En uzun akarsuyumuz Kızılırmak'tır. Ama Türkiye sınırlarının dışında en uzun akarsuyumuzu sorarsa o zaman Fırat diyeceksiniz. Neden? Çünkü Fırat'ın bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı Türkiye'nin dışında, yani Irak ve Suriye'den de akıyor. Burayı da katarsan en uzun akarsuyumuz hangisi? Fırat. Ama sadece Türkiye içinden akan en uzunu sorarsa o zaman Karadeniz'e dökülen hangisi? Kızılırmak. Bakın şu on yedi numarayla gösterilen nehir. Sivas'tan doğuyor, bir yay çiziyor ve Samsun'dan Karadeniz'e dökülüyor. En uzun akarsuyumuz. Fakat Türkiye sınırlarının dışını da aktığını varsayarsak en uzun akarsuyumuz on altı ile gösterilen Fırat'tır arkadaşlar. En yaygın vadi kaynağı e, ülkemizde bulunmayan gayzer, fay hatları üzerinde bulunan fay kaynağı. Evet, bunlara değineceğim. E, genel özelliklerini söylemiş oldum akarsuların. Şimdi bakın şuradaki nehirleri eşleştirelim. Çoruh. Bir numara Karadeniz'e dökülür ve Çoruh'un özelliği nedir arkadaşlar? Gürcistan'dan denize dökülür. Yani Türkiye topraklarının dışından, aynı zamanda en hızlı akan nehirdir Çoruh Nehri. E, dolayısıyla her zaman da böyle şey akar, bulanık akar çünkü aşındırma gücü çok fazla. Yeşilırmak, Yeşilırmak iki numarayla gösterilen Karadeniz'e dökülür. Şurada Çarşamba deltasını oluşturur. Yeşilırmak Çarşamba deltasını oluşturur. Filyos üç numarayla gösterilmiştir arkadaşlar. Filyos'un kayda değer bir özelliği yok. En önemli özelliği Karadeniz'e dökülmesi, bu kadar. Sakarya, Sakarya dört numarayla gösterilmiş. Özelliği nedir?
Sakarya hem İç Anadolu'dan hem Ege'den hem Marmara'dan hem Karadeniz'den beslenir. Dört bölgeden beslenip Karadeniz'e dökülür ve kirli bir nehirdir. Niye? Çünkü geçtiği yerler hep büyük şehirlerin kenarından geçiyor. O yüzden Sakarya maalesef kirli bir nehirdir. Meriç. Meriç beş numara Ege Denizi'ne dökülür. Marmara'ya dökülmez, sakın yanılmayın. Meriç'in iki önemli özelliği vardır. Ege'ye dökülmesi ve aynı zamanda Yunanistan sınırımızı çizmesi. Evet, Meriç Nehri'nin bir tarafı Türkiye, bir tarafı Yunanistan. Aynı zamanda Meriç Nehri Ege'de, şey Ege'de diyor, Marmara'da pirinç tarımına da olanak sağlıyor. Susurluk Çayı akmaktan aciz, altı numara. Akış hızı çok az. Çünkü Marmara ortalama yükselti az olunca denge profiline yakın. Dolayısıyla su menderes çizerek akıyor. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Bunlar Ege'ye dökülen nehirler. Bunların ağızlarında da deltalar var. Bakırçay'da Dikili Deltası, Gediz'de Menemen, Küçük Menderes'te Selçuk, Büyük Menderes'te de Balat Deltası var. Bunu delta ova eşleştirmesinde anlatmıştım. Aksu, Göksu, Seyhan, Ceyhan, Asi bunlar nereye dökülüyor arkadaşlar? Bunlar da efendim e, Akdeniz'e dökülen akarsular. Bunlardan Asi önemli. Asi ne açıdan önemli? Çünkü Asi bize Suriye'den geliyor. Evet, Suriye'den gelen on beş numaralı akarsu. Seyhan ve Ceyhan Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova'yı oluşturuyor. Bu yönüyle önemli. Göksu Nehri de Silifke deltasını oluşturuyor. Aynı zamanda KOP projesinin de bir parçasını oluşturuyor. Nasıl? Göksu Nehri Torosların altından nereye veriliyor? İç Anadolu'ya. Burada Konya Ovası'nı sulamada kullanılıyor. Zaten Aksu Göksu kafiyeli yani. Seyhan Ceyhan kafiyeli nerede? Akdeniz'e dökülen akarsular bunlar. Kaynağını iç kesimlerden alıyor. Fırat, Türkiye'nin en büyük akarsuyudur. Elazığ'dan doğar. Orta Doğu'nun en büyük akarsuyudur. Üzerinde Keban, Atatürk Barajı gibi büyük barajlar vardır. Kızılırmak Sivas'tan doğar, Samsun'a dökülür. Bakın şu on yedi numarayla gösterilen nehir. Bu da Bafra deltasını oluşturur. Şu on altı numara Fırat, on sekiz numara ise Dicle arkadaşlar. Bu ikisi şöyle Basra Körfezi'ne dökülmeden önce birleşir. Birleştiği yere de Şattül Arap denir. Fırat'la Dicle'nin arasında kalan yere de Mezopotamya diyoruz. Yukarı Mezopotamya. Bu iki nehir hem Orta Doğu coğrafyasını hem Türkiye coğrafyasını sulayan nehirler. Aras ve Kura nehirlerinin özelliği de şudur. on dokuz ve yirmi. Bu Hazar Gölü'ne dökülür. Hazar Gölü, Azerbaycan'daki Hazar Gölü bu açıdan kapalı havzadır. Aras ve Kura nehirleri. Bunu da bilmiş olunuz. <clears throat> Türkiye'deki kapalı havzalar. Göller Yöresi kapalı havzası önemli. Burada ne var? Acıgöl, Burdur, Yarışlı Salda gölleri var. Tuz Gölü kapalı havzası iki numara önemli. Niye kapalı havza? Çünkü etrafı dağlarla çevrili. Başka? Buharlaşmayla su kaybı fazla. İyi beslenemiyor, su kaybediyor. Bundan dolayı kapalı havzadır. Yani ya yer şekilleri ya da iklimsel nedenler. Kapalı havzanın nedeni neymiş? Ya yer şekilleri, etrafı dağlarla çevrili ya da iklimsel. Yani buna biz ne diyoruz? Klimatolojik. Buna ne diyoruz?
Buna da jeomorfolojik nedenler diyoruz. Ben tabii hızlı hızlı yazıyorum. Sizlerin zamanınızı çalmamak adına hızlı da konuşuyorum. Ama her cümleyi yerli yerince söylemeye çalışıyorum. Şayet hızlı geliyorsa yavaşlatabilirsiniz. Yavaş geliyorsa hızlandırabilirsiniz. Böyle bir seçeneğiniz var biliyorsunuz YouTube'da. Çok okunaklı yazma derdinde değilim. Çünkü zamanı çok iyi kullanmak istiyorum. Van Gölü kapalı havzası, e, Van Gölü etrafı dağlarla çevrili olduğu için suyunu dışarıya akıtamıyor. Hazar Gölü kapalı havzası, bu da Aras ve Kura nehirleri için geçerli. Bakın şu Aras ve Kura nehirleri Hazar Gölü'ne döküldüğü için göle dökülen akarsulara biz kapalı havza diyoruz. Karadeniz'e dökülen akarsularımız az önce söyledik: Bartın, Filyos, Kızılırmak, Yeşilırmak, Sakarya ve Çoruh. Ege'ye dökülenler Meriç, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes. Şöyle bir soru gelebilir. Hangisi Ege'ye dökülen akarsulardan biri değildir? Ya da Karadeniz'e dökülen akarsulardan hangisi yanlış verilmiştir diye sorabilir. Akdeniz'e dökülenler Aksu, Göksu, Manavgat, Seyhan, Ceyhan ve Asi. Susurluk Marmara'ya dökülür. Aras ve Kura Hazar Gölü'ne, Fırat ve Dicle ise aynı zamanda Zap suyunu da ekleyeyim bura. Zap suyu da Basra Körfezi'ne dökülür. Zap suyu temiz bir sudur. Hakkari'den doğar. Dicle'nin kollarından biridir. Türkiye'den doğup yurt dışından denize veya göle dökülenler. Arkadaşlar Fırat Nehri Basra Körfezi'ne dökülür. Bak bu önemli. Dicle Basra Körfezi'ne, Aras Hazar Gölü'ne, Kura Hazar Gölü'ne, Arpaçay Hazar Gölü'ne, Çoruh Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülür. Başka bir ülkenin toprağından. Yurt dışından bize gelenler Asi Nehri Lübnan'dan doğar, Hatay ilinden Akdeniz'e dökülür. Lübnan'dan doğar ama Suriye'den giriş yapar bize. Hangi ülkeden giriş yaparmış? Suriye'den. Meriç Nehri de Bulgaristan'dan doğar aslında. Bulgaristan'dan. Fakat Yunanistan sınırımızı çizer. Yani sınırın diğer tarafı Yunanistan. Bu ikisi önemli. Bunun da hafıza tekniklerini vereceğim arkadaşlar. Hatta şöyle verebilirim. Bakın Türkiye'den doğup yurt dışına gidenler Fırat, Dicle, Aras, Kura, Arpaçay, Çoruh ya. Hemen bakın canlı yayın değil ama e, yayın esnasında bir hafıza tekniği oluşturalım. Fırat olsun bu. E, bu da Dicle olsun. Farklı bir kalemle çizelim. Bunların arasında bir aşk var. Bunlar birbirini seviyor. Fırat ve Dicle. Bakın şu Fırat, şu da Dicle. Yurt dışına dökülen, yurt dışına e, giden akarsularımız. Bunlar birbirini seviyorlar fakat Dicle'nin babası vermiyor. Hain babası. Bunlar da el ele verip yurt dışına kaçıyorlar. Nereye kaçıyorlar? Yurt dışına kaçıyorlar. Bakın buraya kaç yazdım ya. Kura, Aras ve Çoruh. Yurt dışına dökülen akarsularımız. Türkiye'den doğup yurt dışına dökülenler. Kim? Fırat'la Dicle. Dicle'nin babası vermiyor. Fırat ve Dicle el ele verip el ele tutuşturayım. Romantik anlar yaşanıyor stüdyoda. Yurt dışına kaçıyorlar. Kura, Aras, Çoruh. Bitti bak, bu da bir hafıza tekniği. Dolayısıyla bazen pratik olmak gerekiyor arkadaşlar. Yeraltı suları, yeraltı sularının yerüstü sularından fazla olduğunu söylemiştim. Ama bu sular ebediyen yerin altında durmaz. Hocam yeraltı, yeraltı suyu nedir? Söylüyorum. Yerin altındaki suya yeraltı suyu denir. Aydınlandınız değil mi? Evet, yerin altındaki suya denir. Şimdi bak burası yeryüzü.
Bu da yer insanı. Yağmur yağdı. A yağdı. Kar suyu yağdı. Kar suyu eridi. Ne, ne oldu arkadaşlar? Bunlar, bunlar yerin altına süzülerek geçiyorlar. Bak geldi geldi geldi. Şu su şurada birikti. Yerin altında birikti. Şurada da başka bir tabaka olsun. Bak şu üstteki tabaka geçirimli. Alttaki tabaka geçirimsiz. Geçirimsiz olduğu için bu geçirimsiz tabakanın üstünde birikti. Yağmur suyu, kar suyu. Bu burada biriken suya biz ne diyoruz? Yeraltı suyu diyoruz. İçerisinde yeraltı suyu biriktiren tabakaya da biz akifer diyoruz. Peki bu yeraltı suyu ebediyen burada mı kalıyor? Hayır. Sürekli besleniyor ya, bir yerden çıkmak isteyecek. Diyelim geldi şuradan çıktı. Bu adım da bayram idi. Yaşasın, su çıktı. Suyun çıktığı yere biz ne diyoruz? Kaynak diyoruz. Anlaşıldı mı? Yeraltı suyunun yüzeye çıktığı yere kaynak diyormuşuz. Kaynağı ne? Yeraltı suyunun yerüstü suları. Tekrar yer üzerine çıkarıyor yani. Tabii ki yeraltı suyu olabilmesi için üstteki tabakanın geçirimli olması lazım. Hangi tabakalar geçirimli arkadaşlar? Kumlu tabakalar ve karstik araziler çok geçirimli. O yüzden buralarda yeraltı suyu daha fazladır. Karstik arazi en çok neredeydi hatırlayın? Akdeniz. Olayı mantığınıza yatırmaya çalışıyorum. Yeraltı suyunun yüzeye çıktığı yerlere kaynak denir. Kaynaklar da kendi arasında gruplara ayrılır. Bakın karstik kaynaklar, vadi yamaç kaynağı, artezyen kaynağı. Bunlardan artezyen gerçekçi değil, esahçı değil. Suni bir kaynak. Niye? Çünkü artezyeni insanlar çıkarıyor. Yer altına bir sondaj vuruyor, su fışkırarak çıkıyor. O yüzden artezyeni diğerlerinden ayıran şey insan müdahalesiyle çıkması. Doğal bir kaynak değil. Ne değilmiş? Doğal değil. Bir de suyunun basınçlı çıkması. Artezyen kaynağını insanlar genelde sulama amaçlı kullanılır. Kısmen de içme suyu amaçlı kullanılır. Peki vadi kaynağı nedir? Arkadaşlar bakın şu dağın tepesi, şurası vadinin üst tarafında, buraya kar yağmış olsun. Bu kar süzülüyor, dağın yamacının içinde birikiyor. Daha sonra yamaçtan aşağı, vadinin yamacından aşağı inmeye başlıyor. Vadilerin dağ yamaçlarından aşağı inen bu suya biz ne diyoruz? Vadi kaynağı ya da yamaç kaynağı diyoruz. Ülkemizde dağlık alanlarda yaygındır. Yeni bir çizim yapayım. Bu çizim içime sinmedi. Şurası bir dağ olsun. Ee, dağlar ciddi manada yağmur ve kar yağışı er alır. Bakın dağın tepesindeki kar ne oldu? Eridi. Eriyince dağın içerisinde su birikti. Bu su daha sonra dağın yamacından aşağı doğru akmaya başlar. İşte buna yamaç kaynağı. Nereye doğru akar? Vadiye doğru akar. Diğer adı da vadi kaynağı. Dağlık alanlarda hep bu görülür. Şu içme sularında şişe suları var ya, hepsi yamaç kaynağıdır. Oraya damacanayı dayıyorlar, suyu dolduruyorlar, sonra size bize satıyorlar. Olsun, bir hizmettir yine de teşekkür ediyoruz ama Allah'ın suyu tabiri caizse onlar yamaç kaynağıdır. Karstik kaynak, baş harfi karstikle başlıyorsa zaten kelimenin ee, Akdeniz'e gideceksin. Çünkü karstik arazi oradadır. Neydi karstik arazi? Kalker, kireç taşı, kaya tuzu. İçerisinde bol miktarda kireç taşır. Kireçten dolayı suyu acıdır. İçme suyu olarak kullanılmaz. Karstik kaynağın şeklini bileceksin. Bak Ö S Y M genelde bu şekilde sorar. Sanki tuğla döşeli bir duvar. Şu üstteki tabaka geçirimli olduğu için yağmur ve kar suları şuradan sızarak mağarada birikmiş. Sonra mağaradan çıkmış. Çıktığı yere biz karstik kaynak diyoruz.
Suyu kireçli, diğer adıyla Voklüs, bu kaynağın diğer adı. Nerede arayacaksın? Akdeniz'de arayacaksın. Yazın ise su miktarı azalıyor. Fay kaynağı soru değeri yüksek bir kaynak. Fay hatlarını takip eder. Dolayısıyla deprem alanlarıyla paralellik gösterir. Mineral bakımından zengindir. Niye? Çünkü yerin altlarından geliyor sıcak su, taşların içindeki mineralleri emiyor, bünyesine alıyor. Yerin derinliklerinden fay hatlarını takip ederek gelen sıcak su taşların minerallerini emdi. Mineral bakımından zengin. O yüzden şifalı su. O yüzden termal turizm. O yüzden sağlık turizmi. Niye sıcak? Hocam yerin derinliklerinden geliyor. Ne kadar derinden gelirse o kadar sıcak. Peki buralar deprem hakkında niye bilgi veriyor? Çünkü fay kaynakları fayları takip ediyor. Kırık hatlarını. O yüzden buralar aynı zamanda deprem bölgesidir. Tamam mı? Nerede yaygın peki bu? Türkiye'de Ege bölgesinde. Dünyada nerede yaygın? Dünyada H harfi diye kodladığım bir e, fay hattı kuşağı var, deprem kuşağı var. Oralarda fay kaynağı da görülür. Bunlar aynı zamanda jeotermal enerji de denir. Niye jeotermal? Jeo, yerin derinliklerinden geliyor. Term, sıcaklık, sıcak su olduğu için jeotermal kaynak denir. Gayzer kaynağı ülkemizde rastlanmaz. Volkanik alanlarda rastlanır. Volkanik gazların sıkıştırmasıyla kaynayan suyun ara ara fışkırması olayı. Bakın şurada volkanik gaz biriktiriyor, gaz birikiyor. Şu, sonra oluşturduğu basınçla suyu püskürtüyor. altmış metre kadar yukarı püskürtüyor. Türkiye'de gayzer kaynağı nerede görülür? Türkiye'de görülmez. Neden? Çünkü aktif volkan yoktur Türkiye'de. O zaman siz bunu nerede arayacaksınız? Bunu İzlanda'da arayabilirsiniz. Başka, Arizona'da Yellowstone Milli Parkı'nda, orada kime sorsanız gösterir. Yine Yeni Zelanda'da, orada Yeni Zelanda'da da bir tekel büfesi var. Orada kime sorsanız gösterir. Yani volkanik alanlarda arayacaksın. Türkiye'de göremezsin dostum. Boşuna arama. Basınçlıdır, sıcak sudur ve volkanik alanlarda görülür dedim ve geldim sorumuza. Bak her ders uzun olacak diye bir kaydı yok. Bir önceki dersimiz uzundu fakat bu daha kısa. Dolayısıyla sabırla dersin sonuna kadar bekleyeceksiniz. Bordo bereli ruhu taşımak böyle açıklanabilir. Koy ve körfezlerin önlerinin dalga ve akıntıların getirdiği kumlarla oluşan kıyı oklarıyla kapanmasıyla oluşan göllere biz lagün gölü ya da kıyı set gölü diyoruz. Buna göre aşağıdaki göllerimizden hangisi lagüne örnektir? Lagün, kıyı set. Hatırlayın bir önceki dersimizde hafıza tekniği vermiştim. Kıyıda yatan ak bir adam. Manyas Gölü bir kere tektonik bir göldür. Baş harflerinden ah musibet yapmıştık. Sapanca Gölü tektonik bir göldür. Büyükçekmece Gölü işte bu lagün kıyı set gölüdür. Salda Gölü arkadaşlar, e, Salda Gölü e, karstik bir göldür. Bafa Gölü de alüvyal set gölüdür. O zaman cevabımız ne? Büyükçekmece. O zaman diğer kıyı set gölleri neydi? Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos. Hatırladınız mı? Çekmeceden termos çıkıyordu. İçinden de durusu çıkıyordu. Ve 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 geldik neye? <laughs> Geldik hafıza tekniklerine. Hazar Gölü'ne dökülen akarsularımız. Bunlar aynı zamanda kapalı havza. Hangileri? Aras, Kura, Arpaçay. Senaryomuza bakıyoruz arkadaşlar.
Aras Kargo, bak bu çift S ile yalnız, tamam mı? Ne taşıyor? Arpa taşıyor. Aras Kargo Aras Nehri'nde ne taşıyormuş? Arpa taşıyormuş. Kargoyla arpa taşınması ilginç. Nereye taşıyor? Hazar Gölü'ne. Fakat girişte ne yazıyor? Kapalı. Neye vurgu yapıyorum? Kapalı havza olmasına vurgu yapıyorum. Adam ne diyor? Dur hemşerim, nereye gidiyorsun? Kurayla alıyoruz. Kurayla. Öyle her gelen buraya dökemiyor arpasını. Kura da arkadaşlar Kura Nehri'ne vurgu. Bak ne oldu? Hazar Gölü'ne dökülenleri bir çırpıda bence ezberlediniz. Hemen Türkiye. Buradan ne kargo vardı? Aras çift S ile Aras kargo ne taşıyor? Arpa taşıyor. Nereye? Hazar Gölü'ne. Açık mı kapalı mı? Kapalı. Adam ne diyor? Kurayla. Öyle herkes dökemez buraya. Kura. Aras kura ve Arpaçay kapalı da kapalı havza olmasına vurgu. Aman da çizimlerim ne güzel değil mi? Ama siz beni anlıyorsunuz. Uzun uzun detaylı çizmiyorum. Karadeniz'e dökülen akarsular. Bunu en sona bırakıyorum. Şimdi kapalı havza gölleri. Bak detaya bak. Van Gölü söyledik, Tuz Gölü söyledik, Burdur, Acıgöl, Salda, Yarışlı, Sultan Sazlı, Seyfe. Türkiye'deki bütün kapalı havza göllerini burada topladım. Ö S Y M bunlardan birini sorarsa muhakkak yaparsın. Bunlardan başka birini soramaz. Ne görüyorsun? Kapalı havzayı kapalı bir havuzla simgelemişim. Kapalı havuz. Kapalı havza. Burada bir yarış var. Yarış, Yarışlı Gölü. Ne yarışı? Salın üstünde biri tuz taşıyor, biri de acı biber taşıyor. Tuz Gölü, Acı Göl. Neyin üstünde? Salın üstünde. O zaman Salda Gölü'nü işaretledim, Acı Gölü işaretledim, tuzu işaretledim, yarış yapıyor. Nerede? Kapalı havuzda. Ama karşılarına ne çıksın? Aman Allah'ım, Van Gölü canavarı çıkıyor. Van Gölü canavarı. Van Gölü ne diyor? Burada dur, acı son diyor. Van Gölü yiyecek bunları. Burada dur. Durduruyor bakın. Burada dur. Burdur Gölü. Burada böyle e, çok hengameli bir durum yaşanırken adamın biri de burada selfie çekiyor. Selfie. Selfie, Seyfe Gölü'ne vurgu. Tabi burada yarış olduğu için sazlı, sözlü, eğlenceli bir yarış bu. Sultan var burada. Sultan saz çalıyor. Sultan Sazlı Gölü ama acı sonla bitiyor maalesef Acı Göl. Çünkü Van Gölü canavar bu yarış yapanları yiyor. Dolayısıyla bu bakın hemen çeviriyorum sayfayı. Kapalı bir havuz. Kapalı havza gölleri. Salla yarış yapıyorlardı. Biri öndeydi hatta. Salda. Salın birinde ne vardı? Tuz. Birinde ne vardı? Acı biber vardı. Acı göl. Ne yapıyorlardı? Yarış yapıyorlardı. Yarışlı. Ee, tabii burada karşılarına ne çıkıyor? Van Gölü canavarı çıkıyor. Van ne diyor? Burada dur, acı son. Burdur Gölü. O anda bir selfie yapıyordu. Selfie, Seyfe Gölü'ne. Sultan da saz çalıyor. Şenlik var, yarış var ya. Sultan Sazlı. Bak tak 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 Sultan Sazlı yazalım. Hepsini hafızanıza bence aldınız. Yarın sabah bunlar aklınızda kalıyorsa gelip yorumlara yazın bakalım. O zaman etkisini görelim. Basra Körfezi'ne dökülen akarsular. Bu dersimizde biraz daha fazla hafıza tekniği veriyorum.
Ee, Basra Körfezi'ne dökülen akarsular Fırat, Dicle, Botan çayı ve Zap suyu. Zap çayı, Botan. Şimdi bak senaryoya bakıyoruz. Ne diyor? Fırat'la Dicle birbirine seven iki aşık. Dicle'nin babası kızını önce Fırat Kırat'ına. Kırat, Fırat. Dicle'yi bindirip arkasına bindirmiş Dicle'yi Fırat. Kaçarak Basra'ya gitmeye karar. Bak şurası da Basra Körfezi. Nehir kenarına gittikleri için Dicle'nin ayakları ıslanmasın diye bot giydiriyor. Bot. Botan çayı. At suyun içinde ilerlerken zap zap, normalde şap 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 diye ses değiştiriyor senaryo. Zap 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 diye ses çıkarıyor. Bu da Zap çayına vurgudur. Basra Körfezi'ne dökülen akarsular. Hemen çeviriyorum. Şurada bir nehir var. Fırat. Üstünde Kırat. Fırat'a vurgu. Fırat sürüyor. Arkasında Dicle var. Dicle'nin ayakları ıslanmasın diye bot giydirmiş. Botan atı suya e, girdikçe, ayaklarını vurdukça zap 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 diye ses çıkıyor. Bu da Zap çayına vurgudur. Tektonik göller. Bakın burada farklı senarize etmişim. Burada bir kız tek bir tunik giyiyormuş. Tunik. Onu da suya düşürmüş, ıslatmış. Tek tunik, tek tuniğin budu diyor. O da ıslandı. Tek tuniğe vurgudur. Bunu bir musibet olarak değerlendiriyor ve derinden bir ah çekiyor. Bakın ah musibet baş harflerinden Akşehir, Hazar, Manyas, Ulubat, Sapanca, İznik, Ulubat, Beyşehir, İğdir ve Tuz. Burada akronime daha çok vurgu yapmışım. Tektonik göllerle ilgili ve geldim Karadeniz'e dökülen, kaç tane hafıza tekniği verdim ya? Akarsular. Çoruh, Yeşilırmak, Kızılırmak, Bartın, Filyos, Sakarya. Ne diyor senaryomuz? Çorum Spor maçından sonra Çorum Sporlu. Bak Çorum Spor'un bayrağını görüyor musunuz? Çoruh'a vurgu. Bara giden Hurşit bara geliyor. Niye? Çünkü maçta e, kazanmışlar, galibiyet almışlar. Bartın'a vurgu. Hurşit neye vurgu? Harşit. Harşit çayını da buraya ekleyebiliriz arkadaşlar. Harşit küçük çaylarda yazmış oldum. Filine binerek, sonrasında filine binerek, file binerek arkadaşlar Filyos. Efendim sırtında bir kuş var. Ne kuşu bu? Saka kuşu. O da Sakarya Nehri'ne vurgu. Çorumspor bayrağıyla yüzmek için nereye gidiyor? Karadeniz'e. Şimdi kahramanımız kim? Hurşit. Neye vurgu? Harşit çayı. Hangi takım? Çorumspor bayrağını da görüyorsunuz. Çoruh Nehri. Kazanıyorlar, galibiyet elde ediyorlar. Bara geliyor Bartın. Daha sonra yüzmek için Karadeniz'e gidecek ama omuzunda ne var? Saka kuşu var. O da neye vurgu? Sakarya Nehri'ne. Neyin üstüne binmiş? Filinin üstüne. Bu da Filyos. Hemen çevirelim. Bir fil vardı. Fil. Ne güzel de fil çizerim. Filyos. Değil mi? Filyos. Üstünde Çorumsporlu biri var. Çoruh. Sırtında saka kuşu var. Sakarya.
Nereye geliyor maçtan sonra? Bara geliyor, Bartın. Sonra yüzmek için nereye gidiyor arkadaşlar? Karadeniz'e. Ne demek istiyorum? Karadeniz'e dökülen akarsular. Saka kuşu vardı Sakarya'ya. Adamın adı neydi? Hurşit. Bu da Harşit çayına vurgudur. Buradaki efendim fili de Filyos'a vurgudur. Tabi bu arada şunu söylemeyi unuttuk. Çorumspor'un bayrağına bakın. Kırmızı yeşil. Kırmızı yeşil bayrak olunca ne oluyor? Kızılırmak ve Yeşilırmak. Kırmızı kızıl ya. Dolayısıyla Kızılırmak ve Yeşilırmak'a vurgudur diyorum. Bu dersi de burada bitiriyorum. on yedinci günde buluşmak üzere tüm bordo berelilerime selamlarımı gönderiyorum.